Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Maalesef yine aynı yerdeyiz, yine aynı noktadayız. Elimizden yaşam hevesimizi çalan, hayatımızın üstüne gelip çöken o koyu sis bir kez daha geldi. Ve cümle kuramaz hale getirdi bizi. Kelime seçemez hale getirdi. Hangi cümleyi kursak, hangi kelimeyi kullansak eksik kalıyor. İstanbul'da, Taksim'de, İstiklal Caddesi'nde bir bomba patladı ve maalesef altı insan katledildi. Bir baba kız, bir anne kız, bir karı koca, üç aileden altı insan hayatını kaybetti. Ve yaralılar var. Ve hepimiz yaralanıyoruz ve hepimiz bu acıyı hissediyoruz. Elbette hayatını kaybeden insanların yakınları, aileleri, dostları, arkadaşları, onları yakından tanıyanlar kadar değil. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Ama işte böyle ateşlerin öyle bir özelliği var ki vicdanı olan, ruhu olan, ben insanım diyen herkesi yakıyor. Dün İstanbul'dan gelen bu kötü haberle ilgili elbette konuşacağız. Ne oldu? Neden oldu? Nasıl oldu? Bunları soracağız. Sorular sormalıyız anlamak için, bir daha olmaması için, bir daha böyle şeyler yaşamamak için, bir daha kelimeler boğazımıza dizilip kalmasın diye, bir daha memleketin başka yerlerinde böyle kırmızı karanfiller bırakmak zorunda kalmayalım diye sorular sormak zorundayız. Ama bu soruların öncesinde, bu soruların sonrasında, bu tartışmaların hepsinin ötesinde bir gerçek var ki masum insanlar, masum siviller katledildiler. Ve bu saldırıyı yapanlar, o bombayı patlatanlar, o insanları katledenler birinci hedef olarak kendilerine o insanları ve onlarla beraber bir ülkenin yaşam ümidini katletmek istiyorlar. Hepimizin başı sağ olsun. Katledilen altı insan, onların ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun. Bir katliama kurban gittiler. Ve onların dostları, arkadaşları, aileleri, sevenleri hepsine sabır diliyoruz. Hepimizin sabra ihtiyacı var ve hepimizin hep beraber umuda ihtiyacı var. Şimdi sormamız gereken sorulara gelelim. Dün İstanbul'da, Taksim'de, İstiklal Caddesi'nde ne oldu? Neden oldu? Nasıl oldu? Bu sorulara cevap vermesi gereken birinci muhatap ülkenin iç güvenliğinden sorumlu isim olan İçişleri Bakanı'dır. Dünyanın neresinde olursa olsun bir terör saldırısı yaşanıyorsa öncelikle muhatap İç Güvenlik Teşkilatı'dır, İçişleri Bakanlığı'dır, emniyettir, jandarmadır vesaire. Bu soruları sormamız lazım. Süleyman Soylu bu saldırının faili olarak doğrudan Amerika Birleşik Devletleri'ni gösteriyor. Bunun altını önemli çizmemiz gerekiyor. Ortada bir terör saldırısı var ve bu saldırıyı P K K'nın, P Y D'nin yaptığını iddia ediyor Süleyman Soylu. Ama bunun da ötesinde asıl azmettiricinin, asıl katilin Amerika Birleşik Devletleri olduğunu söylüyor. Cümlesi şu: Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği'nin taziye dilemesini kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Bu kalleşliklere tahammül edecek gücümüzün kalmadığını ifade etmek istiyorum diyor.
Yani bu terör saldırısının arkasında Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğunu iddia ediyor Süleyman Soylu. Bu cümleyi kuran kişi mahalle kahvesinde okey oynayan Muharrem abi değil. Bu cümleyi kuran kişi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İçişleri Bakanı. Eğer bu cümleyi kuruyorsa, böyle bir iddiada bulunuyorsa bunun altı dolu olmak zorunda. Eğer bunun altı boşsa, sadece iç kamuoyuna, kendi tabanına gaz vermek için, bir düşman göstermek için, ilerideki siyasi hamleleri için, önümüzdeki seçimler için bir manevra alanı oluşturmak için böyle iddialarda bulunuyorsa, karşımızda da Amerika Birleşik Devletleri var. Suçladığınız ülkenin adını bütün dünya biliyor. Bütün dünya siyasetinde, bütün dünya politikasında en önemli aktörlerden birisi olan Amerika Birleşik Devletleri'ni Süleyman Soylu bu şekilde suçluyorsa herhalde bildiği bir şey vardır. Süleyman Soylu'dan bahsediyoruz değil mi? Bakın Süleyman Soylu bu suçlamada bulunuyor ama bir anlık öfkeyle, üzüntüyle, kederle, yanlışlıkla dili sürçerek falan söylemiyor. Üzerine basa basa söylüyor. Diyor ki bugün Amerika tarafından yapılan taziye mesajını da katilin olay yerine ilk gelenlerden birisi olduğu gibi değerlendirmenin esas olduğunu ben düşünüyorum diyor. Hayatımda bir tek güvenlik makalesi okumadan İçişleri Bakanı oldum diyen Süleyman Soylu bir terör saldırısı sonrasında Türkiye'nin resmen müttefiki olan NATO'da birlikte hareket ettiği Amerika'yı suçlu olarak gösteriyor. Suçlu olarak ilan ediyor. Madem Süleyman Soylu bundan bu kadar emin, madem bu kadar kararlı, o zaman fırsat ayağımıza geldi demektir. Çünkü şu anda Recep Tayyip Erdoğan Endonezya'da G yirmi zirvesinde ve tahmin edin orada kim var? Evet, Biden da orada. İstiklal Caddesi'ndeki terör saldırısının suçlusu olarak Amerika Birleşik Devletleri'ni gösteriyor Süleyman Soylu. Bunun altını çize çize, vurguluya vurguluya söylüyor. Ve Erdoğan şu an Endonezya'da, Bali'de ve G yirmi zirvesine katılıyor. G yirmi zirvesinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden da var. E o zaman Erdoğan İçişleri Bakanı'ndan aldığı bu sağlam bilgiyle Biden'a gidip bunun hesabını sormalı. Masaya yumruğunu vurmalı ki vuracaktır da değil mi? Herhangi bir şüphesi olan var mı? Erdoğan Biden'a sizce bunun hesabını sormayacak mı? Yani olur da bir gazeteci kendisine sorarsa, efendim İçişleri Bakanı Taksim'deki saldırının faili olarak Amerika Birleşik Devletleri'ni gösteriyor. Biden'la yaptığınız görüşmede bu konu gündeme geldi mi diye sorarsa Erdoğan ne cevap verecek? Hamdolsun o konular hiç gündeme gelmedi mi diyecek. İstanbul'da Taksim'de İstiklal Caddesi'nde altı insan katledilmişken, onlarca insan yaralanmışken, böyle bir terör saldırısı yaşanmışken ve bunun suçlusu olarak da Amerika Birleşik Devletleri ilan ediliyorsa İçişleri Bakanı tarafından, herhalde terör saldırısına maruz kalan bir ülkenin Cumhurbaşkanı olarak Recep Tayyip Erdoğan ya Biden'a tavır alır, hiç görüşmez, suratına bile bakmaz ya da çeker karşısına birader der. Sen nasıl olur da benim ülkemde terör saldırısı yaparsın ya? Bu bir savaş ilanıdır der.
Yani İçişleri Bakanı'nın sözlerine güvenerek bunları söylüyorum ben. Ayrıca Erdoğan birkaç gün önce Özbekistan'dan dönerken Biden'la alakalı bazı açıklamalar daha yaptı. Diyor ki başta Amerika olmak üzere Batı Rusya'ya sınırsız saldırıyor diyor. Rusya'nın hakkını savunuyor burada. Tabii Putin mağdur, Putin mazlum, Putin zavallı bir insan olduğu için Erdoğan Putin kardeşine yardımcı olmaya çalışıyor. Mazlumun yanında duruyor ve sonra da diyor ki bu adamı, yani Fethullah Gülen'i Biden saklıyor diyor. Diyor ki orası diyor bir terör yuvası, Amerika'da saklanıyor. Biden bu teröristi saklıyor diyor. Herhalde bunun da hesabını soracaktır şu an G yirmi zirvesinde. Sonra bir teröristi saklamak, bir terör örgütüne destek vermek, ayrıyeten Taksim'deki terör saldırısını planlamakla suçladığı Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'dan F on altı almaya çalışıyor. A B D'den F on altı almaya çalışıyorlar. Ya madem sizin için çok tehlikeli birisini barındırıyorlar, saklıyorlar. Madem sizin en büyük şehrinizde, bütün dünyanın bildiği İstiklal Caddesi'nde terör saldırısı gerçekleştiriyorlar, terör örgütlerine destek veriyorlar. Nasıl ya siz bu ülkeden F on altı istiyorsunuz? Nasıl siz bu ülkeden F otuz beş istiyorsunuz ya? Nasıl iki tane fotoğraf çektirince ağzınız kulaklarınıza varıyor ya? Nasıl iki tane fotoğraf çektirince bütün havuz medyanızda manşetlere çıkıyorsunuz dünya lideri diye ya? Bu nasıl aşağılık bir durumdur ya? Bu nasıl bir tutarsızlıktır? Bu nasıl bir saçmalıktır? Dün İstanbul'da İstiklal Caddesi'nde bomba patladı. Bir terör saldırısı oldu. Madem Biden teröristleri saklıyor, madem Amerika bu terör saldırılarına destek veriyor, o zaman sorun hesabını ya. Yoksa siz bu halka yalan mı söylüyorsunuz? E bu sorunun cevabını da kendi performansınızla kendiniz vereceksiniz. Dün bir bomba patladı, dün altı insan katledildi, onlarca insan yaralandı. Bütün ülke şokta, bütün ülke yas tutuyor. Erdoğan Endonezya'ya gitti G yirmi zirvesine. E gidecek. Sonuçta bu aylar öncesinden planlanmış, yıllar öncesinden tarihi belli olan çok önemli bir zirve. Tamam, gidecek. Ya giderken birader bizim ülkemizde yas var, bizim ülkemizde bir saldırı oldu. Altı insanımız katledildi. Ben yaslı bir ülkeden gelen bir devlet başkanıyım. O yüzden bizi karşılama merasimini iptal etseniz olur mu dediniz de Endonezya hayır biz illaki sizin karşınızda yöresel danslarımızdan yaptıracağız, müzikli karşılama yaptıracağız mı dedi. Evet, Erdoğan, Emine Erdoğan'la beraber indiler uçaktan. Karşısında Endonezyalı kadınlar Endonezya'nın Bali adasının yöresel danslarından bir gösteri sergilediler. Ya dün senin ülkende İstanbul'un kalbinde bir bomba patlamış ya. Gerçekten bunu uyarmadınız mı? Bunu söylemediniz mi? Söylediniz de inadına mı yaptılar? Yoksa umrunuzda bile olmadı mı? Yani bilmiyorum ya, bu soruları havaya soruyorum sevgili izleyenler. Bir şeyle suçlamıyorum. Ama bu soruları sormak zorundayız ya. Hani yas, hani cenaze, hani hüzün, hani keder, hani saygı, hani matem, nerede bunlar? Ve dünkü saldırıyı gerçekleştiren, bombayı götürüp oraya koyan ve insanları katleden şahıs yakalanmış sevgili izleyenler.
İstanbul Emniyeti İstiklal Caddesi'ndeki saldırıyı gerçekleştiren teröristin Suriye uyruklu Ahlam El-Basir olduğunu açıkladı diyor. Şimdi böyle bir açıklama var. Kadın evinde yakalandı. Yani çok örgütlü, çok planlı bir saldırı gerçekleştiriyor. İnsanları katlediyor, bomba bırakıyor. Şehrin en işlek caddesine, yüzlerce kameranın olduğu bir caddeye götürüyor, bomba bırakıyor ve insanları katlediyor. Sonra oradan gidiyor evine. Sonra fotoğrafta görülen, kameralarda görünen o kadınla, bombayı bırakan kadınla bu kadın birbirine çok benzemiyormuş gibi de bir durum var. Yani bu kadar büyük bir saldırıyı planlayıp, bu kadar büyük bir katliamı planlayıp sonra da o katliam yaşandıktan sonra gidip evine uyumak filan biraz saçma geliyor ama olabilir, olabilir. Bu da olmuş olabilir. Bu saldırganın yakalandığı operasyona dair de ilginç bir durum var. Yani düşünün, gitmiş bomba bırakmış, onca insanı katletmiş. Bunu göze almış bir teröristin saklandığı yere baskın yapan polislerin çok daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum ben. Hadi bu saldırgan canlı bombaysa, hadi polisler geldiğinde ikinci bir bomba patlatıp çok daha fazla can kaybına sebep olmak için böyle bir plan yaptıysa, iz bırakarak bilerek gidip evine saklandıysa bu ihtimali de düşünmek zorundayız. Ama kameralarla gidiyorlar, yakalıyorlar, sonra basına bu görüntüleri servis ediyorlar. Kadının üzerinde New York yazan bir sivit var, bir kıyafet var. Yani Süleyman Soylu Amerika'yı hedef gösteriyor açıkça, çok net bir şekilde ve kadının da üzerinde New York yazan bir sivit olması, bir kıyafet olması tesadüf mü acaba? Sosyal medyada bu ve benzeri soruları, şüpheleri siz de görmüşsünüzdür, okumuşsunuzdur. Sizin de aklınızda bazı soru işaretleri olabilir. Ama bunların tamamının dışında şayet saldırıyı gerçekleştiren şahıs terörist buysa bu kadar kısa sürede yakalanmış olması büyük başarı. Başarısızlık ne? Bu terör saldırısından hiç haberi olmaması, hiçbir istihbarat alınmaması, bu terör saldırısının gerçekleştirilebilmiş olması. Neden? E çünkü Süleyman Soylu'nun teröristleri ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz diye bir açıklaması var. Hareket edemez durumdalar, hamle yapamaz durumdalar. Sayılarını tek tek veriyordu bize. Sürekli o sayı azalıyordu. Sonra nasıl oluyorsa o ayakkabı numaralarını bile bildikleri, adım atacak hiçbir fırsat bulamayan, Süleyman Soylu'nun nefesini ensesinde hisseden bu teröristler böyle büyük bir katliamı, böyle büyük bir saldırıyı gerçekleştirebiliyorlar. Konuşan kişi aynı kişi. Konuşma aynı konuşma. Aynı konuşmanın içinde, aynı açıklamanın içinde iki çelişkili ifade var Süleyman Soylu tarafından söylenen. Diyor ki olay sonrası yapılan bir teknik dinlemede çok açık bir şekilde terör örgütünün talimatı teröristin öldürülmesine yönelik diyor. Yani bu yakalanan terörist kadın P K K'nın bir üyesiymiş. Bu saldırıyı P K K adına gerçekleştirmiş. Süleyman Soylu'nun iddiası bu yönde. Tabii bir de Amerika var. Üst akıl olarak da Amerika var. Ve terör örgütünün bir şekilde dinlemesini Ve bir şekilde bu terör örgütünün yaptığı görüşmeler teknik dinlemeye takılıyor, takibe takılıyor ve o dinlemelerde bu teröristin infaz edilmesi, ortadan kaldırılması, iz bırakmamak için böyle bir plandan bahsediyor Süleyman Soylu. Sonra aynı konuşmanın içinde diyor ki yakalamasaydık diyor bu Taksim saldırganını bugün Yunanistan'a kaçıracaklardı. Aynı açıklamanın içinde. Diyor ki infaz edeceklerdi. Ortada hiçbir şahit bırakmayacaklardı. Delilleri yok edeceklerdi. Sonra diyor ki yakalamasaydık diyor Yunanistan'a kaçacaklardı. Yani Süleyman Soylu fırsatını bulmuşken bir de işin içine Yunanistan'ı mı katayım diyor acaba? Hani Amerika'yı kattık, biraz da Yunanistan'ı katalım. Çünkü önümüzde seçimler var. Yunanistan'la gerginliği ne kadar tırmandırırsak o kadar iyidir. Oradan bize oy geliyor. E Amerika'ya da çemkiriyoruz. Oradan da oy kazanırız filan mı diye düşünüyor. Yoksa bir İçişleri Bakanı'nın isterse bir tane bile güvenlik makalesi okumamış olsun, isterse iç güvenliğe dair hiçbir şey bilmiyor olsun, bu kadar tutarsız, bu kadar birbiriyle çelişkili ifadeler kullanması bana biraz manalı geldi. Ve şöyle de bir gerçek var sevgili izleyenler. Siz işinizi çok iyi yaparsınız. Emniyet teşkilatınız kurallara harfiyen uyuyordur. İstihbarat teşkilatınız çok hassas, gerçek suçluları, gerçek teröristleri yakalamak için büyük bir mücadele ortaya koyuyordur. Büyük efor sarf ediyorsunuzdur. İç güvenlik konusunda gerçekten çok başarılısınızdır. Ama buna rağmen terör saldırıları gerçekleşebilir. Dünyanın her yerinde olabilir. Dünyanın en güvenli ülkeleri dediğimiz yerlerde dahi korkunç saldırılar olabiliyor. Ama siz çıkıp biz teröristlerin ayakkabı numaralarını dahi biliyoruz, biz bunların sayılarını tek tek biliyoruz diye iddialı açıklamalar yapıyorsanız ve sonrasında da böyle terör saldırıları oluyorsa o zaman bu soruları sormak zorunda kalıyoruz. Hayırdır? Siz ayakkabı numarası filan derken yalan mı söylediniz ya? Sırf gaz vermek için, oy kazanmak için, kendi imajınız için yalan mı söylediniz? İnsanlara güven verelim, böyle iddialı konuşalım ki insanlar bizi sevsinler, alkışlasınlar diye. Yoksa doğruyu söylüyorsanız, doğruyu söylediğinize inanıyorsanız o da kötü. Yani hangisi daha kötü? Bir İçişleri Bakanı'nın böyle bir yalan söylemesi mi? Yoksa doğruyu söylediğini zannederken Türkiye'nin her tarafında terör saldırısı meydana gelmesi mi? Bu arada gerçekten haber değeri taşıyan bir son dakika bilgisi vardı. O da şu: P K K'ya bağlı Halk Savunma Merkezi İstiklal Caddesi'ndeki saldırıyla ilişkisi olmadığını açıkladı. Yani bu saldırıyı P K K üstlenmedi. Normalde terör örgütleri bir saldırı yaptıklarında üstlenirler. Çünkü amaçları budur. Kendi isimlerini duyurmak, kendi hedeflerini duyurmak, kendi isimleri üzerinden hedef aldıkları ülkeye korku salmak isterler. Evet, mesaj vermek isterler. Yani bir saldırıyı yapıp da hayır biz yapmadık demez genelde terör örgütleri. Burada hedef olarak gösterilen, fail olarak gösterilen örgüt P K K Ve P K K'dan bir açıklama geliyor, üstlenmiyorlar. Yani şimdi böyle de bir soru işareti var. Acaba bu saldırının yapılış şekli, hedeflerin sivil insanlar olması akla IŞİD ihtimalini getirmiyor mu? Çünkü ismi açıklanmayan bir Türk yetkili IŞİD ihtimalini de göz ardı etmiyoruz demiş. Şimdi halktan, medyadan, muhalefetten insanlar bu saldırıya dair sorular soruyorlar. Ve bu soruları sorduğumuzda ne diyorlar bize? Şimdi siyaset zamanı değil diyorlar. Şimdi hesap sormanın zamanı değil diyorlar. Şimdi yas tutacağız diyorlar. Şimdi matem zamanı diyorlar. Şimdi acıyı paylaşacağız diyorlar. Evet çok doğru. Evet çok doğru. Ama karşımızda iki çok feci, iki çok kötü haber var sevgili izleyenler. Onlardan birincisi Yeni Akit. Diyor ki Kılıçdaroğlu Ekim ayında Kasım'ı bekleyin demişti. Patlamayı mı kastetti sorusu gündemde diyor. Kim böyle bir soruyu gündeme getiriyor? Yani Kemal Kılıçdaroğlu Kasım'ı bekleyin derken saldırıyı mı kastetti? Yani kusura bakmayın ama bu nasıl aşağılık bir yaklaşım? Bu nasıl haysiyetsizce bir yazı? Bu nasıl adice bir soru? Bütün olan bitene bakınca, iktidar cenahından yapılan açıklamalara bakınca, Süleyman Soylu'nun abuk subuk açıklamalarına bakınca, yanına bir de bunu ekleyince, hayırdır ya? Siz yine bir Allah'ın lütfu peşinde misiniz ya? Sizin nasıl bir derdiniz var? Buradan nasıl bir fayda sağlamaya çalışıyorsunuz acaba? Başka bir örnek, bu da Yeni Şafak'tan geliyor. İstiklal Caddesi'nde meydana gelen patlamaya ilişkin H D P saldırıyı kınamadı. Üzüntü duyuyoruz diyerek olayı geçiştirdi. Saldırıyı kınayamadılar. Tam olarak amacınız ne sizin? Orada masum siviller katledilmiş. Ölen çocuklar var. Ölen kadınlar var. Ölen adamlar var. Ölen insanlar var. Yaralı insanlar var. Sizin tam olarak derdiniz ne burada? H D P'den onca isim çıktı. Çok net cümlelerle, çok sert bir şekilde bu saldırıyı lanetledi. Bu saldırıyı kınadı. Üzüntülerini dile getirdiler. Siz şunu mu zannediyorsunuz? Orada masumlar öldü ve birileri zil taktı oynuyor, seviniyor. Eğer böyle birileri varsa Türkiye'de, eğer gerçekten böyle bir terör saldırısından medet uman, böyle bir terör saldırısından oy kazanma hayali kuran, böyle bir terör saldırısından kendisi için bir Allah'ın lütfu çıkarmaya çalışan birileri varsa onların Allah bin belasını versin. Hangi siyasi partiden olursa olsun. Bunu çok net söyleyelim. Bakın burada Selahattin Demirtaş'ın çok net, çok açık iki tweet'i var. Kim hangi amaçla ya da gerekçeyle yapmış olursa olsun sivilleri hedef alan her saldırı hukuken, siyaseten, ahlaken ve vicdanen terördür. Asla kabul etmiyoruz. İstiklal Caddesi'nde masum sivilleri açıkça hedef alan terör eylemini de lanetliyorum. Yaşamını yitirenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyorum diyor. Selahattin Demirtaş cezaevinden olay olduktan hemen sonra avukatlarına ulaşıyor ve bu mesajı paylaşıyor. Şimdi o zaman şu soruyu sormalıyız. Selahattin Demirtaş'ın böyle bir mesaj paylaşması kimi rahatsız eder? Bundan kim mutlu olmaz?
Soruyu ortaya soruyorum. Evet, konuşacağız, sorular soracağız, anlamaya çalışacağız, yas tutacağız, acımızı paylaşacağız. Unutmayacağız, unutmamaya çalışacağız. Bir daha olmaması için hep beraber ne yapmamız gerekiyorsa yapacağız. Herkes görevini iyi yapacak. Ama bütün bu soruların, bütün bu şüphelerin, bütün bu endişelerin dışında katledilen masum insanlar var. İşte onlardan ikisi. Ecrin ve babası Yusuf Meydan. Adana'dan İstanbul'a gitmişler bir nişan töreni için. Ecrin'in karnı acıkmış. İstiklal Caddesi'ne inmişler. Bir şeyler yiyip sonra da yola çıkıp Adana'ya döneceklermiş. Ama olmamış. Masum insanlar katledildi. Çocuklar, babalar, anneler, eşler, birbirini seven insanlar katledildiler. Ve onların yakınları bu acıyı ömürleri boyunca hissedecekler, unutmayacaklar. Artık böyle saldırılar olmasın. Türkiye'de ve dünyanın hiçbir yerinde masumlar katledilmesin. Ve biz konuşmakta zorlanmayalım.